Daha önce lathe komutunu işlediğimiz dersten hatırlayacağımız gibi spline objelerini bu yöntemle üç boyutlu hale getirebiliyoruz. İşlemleri bu derste de farklı nesneler oluşturarak pekiştirelim. Oluşturacağımız nesnelerin materyal, kaplama, yansıma, ışık gibi özelliklerini ilerleyen derslerde göreceğiz. Lathe komutu özellikle simetrik yapıdaki nesnelere uygun bir komuttur. Sahnede line çizimi yapıp bir kadeh oluşturalım. Bu kadeh simetrik olacaktır. Yani objeyi tam ortadan böldüğümde bir taraftaki biçim karşı tarafın yansıması şeklindedir. Şimdi front görünüme geçip kesit çizgi oluşturalım. Gördüğünüz gibi kesit görüntüyü birbirini devam ettirir şekilde içteki ve dıştaki çizgileri oluşturarak yaptım. Bunu objenin kalınlığı olarak düşünelim. Objenin iki ucundaki verteksleri birleştirmedik. Yani uçlarını boşta bıraktık. Çünkü lathe komutuyla karşı tarafa gelecek olan çizgi şu anda ucu boşta olan verteksin tam üzerinden devam edecektir. Yatay eksende vertekslerin doğru yerde olup olmadığını kontrol edelim. Ortadaki verteksleri sıfırlıyoruz. Yani Max uzayının x ekseni ve y ekseninde vertekslerin yerini sıfır yapıyoruz. Henüz lathe komutunu vermeye hazır değiliz. Çünkü nesnenin pivot noktası doğru yerde değil. Lathe komutu pivot noktasını referans alarak nesneyi döndürüp oluşturacaktır. Bunun için hiyerarşi panelinden pivot noktasını olması gereken yere yani sıfır almamız gerekir. Çünkü kadehin tam ortası burası olacaktır.
Lathe komutunu uyguladıktan sonra Modify panelde seçili haldeyken alt menüden Weld Core aktif yapıyorum. Böylelikle üst üste gelen vertexler birbirine bağlanmış oldu. Direction ve Align kısmından istediğim görünüme uygun seçeneklere tıklayıp işlemi bitiriyorum. Segment sayısını amacınıza göre değiştirebilirsiniz.